Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün Minecraft bir nokta yedi nokta onun ilk bölümüyle karşınızdayım. Ee, Minecraft yeni çıkan sürümüyle birlikte sizlerin karşısındayım. Hemen şunun içindekileri alalım. Bu arada bu oyun böyle bir kasma sorunu oldu daha yeni. Niye olduğu hakkında herhangi bir fikrim yok şu anda. Hemen şuradan öncelikle birkaç inek öldürmekle başlayalım. Gel inek amca. Ha, bilgisayarda render yapıyorum şu anda. O yüzden, e, bazı sorunlar olabildi. Ama bilgisayarım, e, en son bir iki dakika önce gerçekten çok hızlıydı. Şimdi tekrar hızlandı. E, çünkü render yaptığım bir şey vardı. Bunu Kaan'a da söylemeyi unuttum. O, e, ş-, gerçekten bilgisayarı yavaşlatabilen bir şey. Yine de şu anda bitmiştir herhalde diye düşünüyorum. Hemen şuradan biraz ağaç toplayalım. Ama ayıp oluyor bilgisayar amca. Ne oldu? Boş ver. Kaan render ne diyor? Render'ın ne olduğunu bilmiyor arkadaşımız.
Donanım hakkında bilgi de arkadaşlar benden çok az üstümde kişi vardır. Ancak yazılım derseniz benden bu kadar yani.
Evet, yazılımda hakikaten hiçbir şey bilmiyor. Ama donanım hakkında gerçekten çok iyi şeyler biliyor. Bilgisayar, ekran kartı vesaire vesaire. Bu arada bayağı bir odunumuz oldu. Bu gecelik odun yeter mi diye düşünüyorum ama şu ağacı da almadan bırakmayacağım. Çok konuştum lan ben bugün. Kaan Assassin's Creed serisinde konuşmuyor diye gıcık alıyordum. Ben de burada çok konuştum diye kendime gıcık olmaya <laughs> başladım. Hemen otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz. Bu arada bu, e, bir nokta yedi nokta onu çeken oldu mu YouTube'da hiçbir fikrim yok gerçekten. İlk çeken biz değiliz belki ama ilk çekenler arasında olacağımızı düşünüyorum gerçekten. Çünkü, e, yani şu anda kaçındayız ayın?
beş ya da altı oldu lazım.
Öyle bir şey. Bakalım bir dakika.
sekiz.
E, kaçındaymışız? sekizindeymişiz arkadaşlar. sekiz mi yedi mi öyle bir şey. Kaan'dan da tam olarak duyamadım tabi.
sekiz.
İşte, e, öyle bir aydayız şu anda. E, o yüzden
Ay mı diyordum? Pardon.
pardon, ay değil, ay değil. Yanlış söyledim. Öyle bir gündeyiz şu anda.
İçine ettik arkadaşlar.
Hayırlı olsun. Herkese hayırlı olsun. İçine etmekte bir numarayız zaten. Şöyle inelim madene doğru. Bu arada buradan da su sesleri bir gelmese, depoda olduğumuz için bazı su sesleri gelebiliyor. Adamlar ne halt işi yapıyor orada hiçbir fikrimiz yok. <laughs> Gerçekten olmasını da istemiyorum fikrimin.
Ee,
Gerçekten garip şeyler yapıyorlar çünkü orada. Ha, şunları alalım. Zaten evimi buraya kuracağım için bunu almak istemiyorum yanıma. Ha, şimdi şu ağaçları bir dönüştürelim.
Depoda çektiğim için bir de bilgisayar arada bir sallanıyor, böyle bir sallıyorum bilgisayarı, komik oluyor. En azından Minecraft'ta küfürlü şeyler olması zorlaşıyor. Minecraft mesela Assassin's Creed serisinde Kaan'ın bazı argo sözcükleri olmuştu. O yüzden e,
Küfür değil argo ama yine de argo bile kötüdür arkadaşlar.
yani e, çok kötü şeyler olmasa da biz yayınlamak istemiyoruz. O yüzden e, biz böyle şeylere karşı olduğumuz için biz yayınlamıyoruz. Yani bu kadar basit. Hemen madene inmeye devam edelim. Yanımıza torçlarımızı aldık diye hatırlıyorum ben. Hatta almışız. Kaan söyledi bu arada, ben bilmiyordum. Sizin görmeniz önemli olduğu için şuraları bir aydınlatalım öncelikle. Şöyle. Evet, aydınlandı.
Arkadaşlar çünkü Minecraft çeken e, insanları ara sıra biz de izliyoruz hani tüyo falan kapmak için. E, ne olur ne olmaz ya. E, orada arkadaşlar bazı e, çekenler hiç aydınlatmıyor. Kendileri çok güzel görüyor ancak ben sadece karanlık bir şey gördüğüm için gıcık oluyordum. Şimdi biz e, sizin de görmeniz için torçlarla donatacağız.
Bu arada bilgisayar mı kasıyor? Oyunu ilk açtığımdan mı oluyor? İlk açtığımda hep böyle olur çünkü. Bazı sorunlar oluyor ama problem değil benim için pek. Kafayı yedirtiyor bana yine de. Şöyle normale dönsün bir bilgisayar da. Bilgisayar değil pardon. Oyun bir normale dönsün de. Kaan'a torç koy deyip duruyor bana zaten. İkide bir beni bağımlı yapıyor. Bu ne kadar inmişiz aşağıya? Bayağı inmişiz. Gece olmak üzere zaten. Amcalar bir durun ya. Bir sessiz durun ya. Buraya sanki ne yapıyorlar bilemedim ya. Buraya sansür de koymak istemiyorum şimdi. Sansür çok uğraştırıyor. Anam kömür mü bulmuştum ya? Kömür değilmiş. Taşmış. Ben kömür sanmıştım bir an.
Lanet biz.
<laughs> Allah'ım ya. Aşağı iniyoruz. İniyoruz aşağıya. Şar- sesim çok kötü olduğunu biliyorum ama maalesef söylemek zorundayım, yoksa sıkılıyorum.
Kay kay.
Koydum. Torç koy deyip duruyor arkadan arkadan. Arkadan böyle bir ses bana torç koy, torç koy deyip duruyor. Ne kadar iğrenç bir şey olduğunu siz de anlamışsınızdır herhalde. Ne kadar indim ben böyle aşağı? Bayağı indik. Bayağı. Şöyle şuradaki torcu alayım da. Yanımda torca ihtiyacım olacak çünkü. Gel. Gel babana. Heh.
Canavarlar. Yeha.
İndik. Geceyi burada mı geçirsem ki ben? Ne yapsam?
Kesinlikle.
Evet. Yok ya, gece burada geçirilmez. Ya da geçireyim. Şöyle küçük.
Harika.
Minicik bir yer yapayım. Kaan gene torç koy demeye başladı. Kaan senin torcuna da sana da az sonra. <laughs> Allah Allah. Gıcık herif. Kafama vurdu. Gecenin birinde dondurma yiyerek bana torç koy diyen bir insan hayal edin ya. Çok kötü, gerçekten kötü bir durum. Amcalar da yukarıdan ne yaptıkları belirsiz şeyler yapıyorlar gerçekten. Onu da görmek istemeyeceğiniz şeyler oluyor, oluyor olabilir, bilmiyorum. Kaan yine torç koy deme, torcum yok.
Torç koy. Ö, Konuşmayı bilmiyor daha, bana torç koy diyor ya. Sağ ol dondurma, Allah korusun ya. Senin yaladığın
Dondurma yerken arkadaşlar konuşması zor oluyor.
ve şu an yalaya yuta böyle bir konuşma yaptı. Gerçekten kötüydü. Kötü bir durumdu. Kaan şu an ölme durumunda. Ölüyor. Şöyle sağ tarafa doğru ölsene Kaan, sağa doğru. Kaan yaladı beni. <laughs>
Yalancı.
Yalancı değilim oğlum. Geldin böyle suratıma doğru yaptım böyle. <laughs> Bana şu an şerefsiz diyor. Aa kafam.
<laughs>
Lan argo bile değil o. Allah Allah.
Torç koy.
Koydum.
Koyduğu anda torç koy dedim arkadaşlar.
Kaan seni duymuyorlar. Haha, çok mutluyum şu an.
Arkadaşlar torç koy dediğim anda Emre torç koydu.
Kaan şu an çok kötü gülüyorsun. <laughs> Bir kömür bulsaydım. Kaan ölme durumunda.
<laughs> Gerçekten.
Sen konuşma, sen arkadan böyle diye bir ses çıkıyor gerçekten. Allah ne iğrenç bir madenmiş ha. Bir, bir kömür bulamadım ha. Allah'ım. Yok böyle bir yer ya. Ben çıkıyorum buradan. Sonra girerim tekrar. Ben açım. Acımdan ölüyorum.
Arkadaşlar eğer siz survival oynuyorsanız Emre gibi salaklık yapıp ilk gününüzde böyle bir maden kazmaya çalışmayın bence.
Niye?
Çünkü arkadaşlar daha güzel yapabileceğiniz işler var, medeniyet var. Hiç uğraşmayın derim. Aa, daha gündüzmüş.
Evet, gündüz. Yani korkma, ben salak insan değilim. İlk gün maden kasmak bu arada çok önemlidir. Bunu da söylemiş olayım buradan.
Minecraft'la pek ilişkim yok arkadaşlar.
Yani ilk gün değilse bile ikinci gün kesinlikle maden kazmanız lazım. Çünkü maden kazmazsanız demiriniz olmaz, demir olmazsa yavaşlarsınız vesaire vesaire.
Mantar çukur buldum, mantar ağacı.
Evet, mantar ağacı böyle kesiliyor. Bak içinden iki tane mantar çıktı.
Arkadaşlar ma- mantarlar normalde nadirdirler. Ben öyle biliyorum ama.
Her mantarlar nadir değildir. Ormanda en azından nadir değildir hiç. Normalde nadir olabilir de ormanda mantar çok bulunur. Ağacında bile bulunur. Allah kastı. <laughs> Kasma. Hop şöyle inelim aşağı. Hemen odunumuzu alalım elimize. Bire koyalım. Şöyle arkasını küçük minicik bir kulübe yapalım. Hop hop.
Hop. Tak.
Bir tane daha koy.
Tak. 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 Hop. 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 Şöyle. Böyle. Böyle. Böyle.
Arkadaşlar e, yanlış anlaşılmasın, evimizi daha geliştireceğiz yani böyle kalmayacak.
Zaten böyle kalacağını düşünen bir insan da olamaz herhalde diye düşünüyorum en azından. Hop, şuraya bir tane daha koyacağız. Şöyle. Heh. Böyle. Şan ver. Düştü yere. Hop. Böyle. Yani canavarların girmemesi için böyle büyük yapıyorum, yüksek yapıyorum. Normalde ikiden üstünde giremezler ama ben sevmiyorum ikiyi. Hoşuma gitmiyor. dört veya beş katlılar benim çok hoşuma giden katlar oluyor. Niye bilmiyorum. Bu da benim salaklığım herhalde. Kaan şu an kafa sallıyor. Evet, bu senin salaklığın diyerek. İşte Kaan şu an bana neler söylediğini görmeniz lazım. Çok güzel şeyler söylüyor. Çok arkadaş canlısı bir arkadaşımız. Beni şu an sevmeye çalışıyor. Ben size Kaan her yaptığını seviyor, söylüyorum bu arada. Öldürecek beni. Şöyle gidelim. Hemen şurayı kapatalım. Şurayı da kapatalım. Hop. Şöyle. Üçlü.
Kapı.
Evimizi yaptık. Hemen bir kapı yapalım. Kaan bana kapı kapı deyip duruyor <laughs> arkadan arkadan. Gıcık ediyor beni bu arada. Aa, ben yapmıştım bir tane. Neyse iki tane olsun. Yan yana şekilli. Hemen şöyle bir kapı yapalım. Nereye koyalım kapımızı? Nereye koyalım? Şöyle çıkışa. Şöyle koyuverelim. Aha, güzel oldu evimiz. Çok güzel oldu. Hemen şurada bir kürek yapalım. Şuraya şöyle yapalım. Evet. Ha, küreği yapmayı unuttum. <laughs> Ben de çok salak şeyler yapabiliyorum böyle.
Arkadaşlar size yine bir tavsiye daha vermek istiyorum. Emre'nin yanlışlıkla yaptığı gibi beş altı tane crafting table bence yapmayın. Çünkü zaten bir tanesini kullanabiliyorsunuz en fazla. O yüzden e, malzemeniz sizde kalsın.
Ama şekilli oluyor. Hoşuma gidiyor.
Arkadaşlar şekil e, her şey demek değildir. Bunu zaten siz de biliyorsunuzdur. Minecraft'ta hani ben bence diyorum tabii ilerledikten sonra yapacaksınız, daha fazla crafting table yapın.
Ben şekili çok severim. Şekilsiz yer olmaz. Olmamalı benim için. Şöyle kapatalım şuraları. Gördüğünüz gibi ilk gün ilk günden her yeri tahtayla kapladım. Şöyle hemen şöyle hop. Kaç tane var? on altı. on altı yetmez bana. Çok imkansız gibi bir şey neredeyse. Yeter mi? Yetiyormuş. Yetiyor mu? Yok. Yok be, yetmez. Yeter mi? Bilemedim. Yetiyor. Vay. Şu.
Tamam mı?
Altımız anam. Burayı yanlışlıkla kapatmışım.
Dedim ya.
<laughs>
Hayır.
Hayır.
Kaan bana gerizekalı diyor. <laughs> Hoşuma gitmeye başladı bu iş. Şöyle çıkıp, bu arada böyle yaptığınızda herhangi bir zombinin girmesi imkansızlaşıyormuş. Bunu da söylemiş olayım. Zor moda alsanız bile herhangi bir zombi evinize giremiyor. Ee, bir kat yukarı yaptığınızda. Bunu da buradan haber vermiş olayım. Çünkü bilmeyenler olabiliyor böyle şeyleri. Bunu söylemezsem ayıp etmiş olurum herhalde. Bilemiyorum. Hemen şuradan birazcık daha odun yapalım.
Bilgiden zarar gelmez arkadaşlar. Biz e, söyleyelim. Dikkate almak istemeyen varsa zaten onlara karışamayız.
Dikkate almak istemeyen varsa Minecraft Survival'ı izlemesin, basit. <laughs> Hemen şöyle çıkalım. Aman boşver burayı. Ben madene ineceğim. Madenim neredeydi benim? Kaan benim kafamı kırmak istiyor. Kaç dakika oldu lan? Baksana bir.
Bir dakika, bir dakika.
Bak bakalım kaç dakika olmuş. on sekiz nokta kırk bir dakika saniye.
Ha, aslında arkadaşlar daha da fazla başladıktan sonra falan başlattım ben kronometreyi.
Neyse bir iki dakika daha oynayalım, sonra Hexxit'e geçeriz. Büyük ihtimal Hexxit'in izleyicisi zaten daha çok olacaktır.
Arkadaşlar şimdi yanlış anlaşılmasın, Hexxit'i ayrı çekiyoruz. Yani aynı bölüm içerisinde olmayacak.
Yanlış anlayan biri olmaz zaten diye düşünüyorum. Belli olmaz ama yine de. Yanlış anlayan varsa da bir şey <laughs> diyemem hani ona. Hemen şuraya kıralım. Şuraya kıralım. Şöyle devam edelim. Çok çok ya bir kömür bulsam Allah'ım ya, bir kömür ya, bir tane kömür.
Odun kömür ya.
Ha, mantıklı. Unuttum ben onu, odun kömür işini. Hemen şurayı kıralım. Şuradan bir tane çalışma masası. Crafting table yani. Buradan bir tane ocak. Kaan odun kömürü fikrimi, fikrini aklıma getirdi. Sağ olsun arkadaşımız. Unuttum ben onu.
Ben de söyleyecektim ama.
Hemen şuradan sekiz değil altı, dört tanesini birleş dönüştürelim. on altı tane altına, on iki tane üstüne koyalım. Hemen kömür yapalım. Bu sayede hem evimizi aydınlatırız, hem de burayı aydınlatırız. Çünkü bayağı karanlık oldu burası. Yani burası değil de yukarısı karanlık oldu. Biz devam edelim. Bu zaten bize ışık verir. Bir.
İyi de Minecraft dünyasında o yani ışık sayılmıyor.
Biliyorum Kaan. O kadar salak değil. Kaan Minecraft dünyasında bu ışık sayılmıyor neredeyse diyor. Ama gene de ışık veren bir şey olduğu için benim hoşuma gidiyor. Hemen şöyle bunu e, yukarı koyuyorduk pardon. Hemen meşale yapalım. Ve meşale ile yolumuza devam edelim. Sonunda oldu. Bir de e, taş kazma yapalım. Bu, bugünü böyle geçirelim yavaş yavaş. Kaan saate bakmana gerek yok. Kaç dakika olduğunu biliyorum.
Telefonunu düşürmüş, pardon. Yanlış oldu. Hemen şöyle şurayı da kazalım. Kaz ya artık kaz. Ne? Geliştirme başarını tamamladın. Kaan konuşma.
Arkadaşlar ben de sizinle beraber izliyorum. Hiçbir plan falan yapmadık. Oha! Çok güzel. Şimdi Emre'ye soruyorum. Emre, devre falan yapacak mıyız ilerleyen zamanlarda?
Kendiliğinden açılıp kapanan kapı yapacağım. Büyük ihtimalle. Ardından e, piston zaten öyle oluyor Kaan. Piston kendinden, kendiliğinden açılıp kapanan kapıda piston olmazsa olmaz. Ardından ne yapacağımı pek bilmiyorum. Bakarız. Yani şey yaparım büyük ihtimalle. E, elektrik devresi yaparım. Kendiliğinden aç, yani içeri girdiğimde açılan elektrik yapabilir miyim bilmiyorum. Denerim. Öyle bir mantık var mı bilmiyorum da açılıp kapanır yani, bilmiyorum. Bakarız.
Yani yapacağız, yapacakmışız arkadaşlar. Hadi hayırlısı.
Evet. Lapis lazuli hiçbir işe yaramayan taş. Bir alta yaramayan taşı alıyoruz. Ve yolumuza devam ediyoruz.
Mavi bir blok yapmaya yarıyor herhalde.
Ha, bir tek ona yarıyor zaten. Mavi bloktan başka bir şeye yarayan bir şey yaramıyor ki zaten. O yüzden hiç sevmiyorum lapis lazuli'yi. Ama bugün şu demir işleri benim çok hoşuma gitti. Çünkü demir benim için gerçekten çok önemli bir maden.
Yani neredeyse elmas kadar önemli Emre'ye göre.
Çünkü ben her şeyimi demirden yaparım. Elması o kadar da çok uğraşmıyorum elmas bulmaya. Şöyle gidelim. Daha oha bayağı büyük bir madenmiş burası.
Oha, çok güzel.
Bayağı demir bulduk. Bu arada içeride niye canavar yok ben anlamış değilim. Modu zorda değil mi ya? Bir bakalım hemen. Ayarlar, zorluk normal. Normal. Onu zor yapacağım zaten bugünden sonra. İlk bölüm. Evet.
Aha, ses geldi.
Gidelim. Ben, bana yeter bu kadar demir. <laughs> İlk günlük bu kadar demir bana yeter.
Ses geldi diyemiyordu arkadaşlar. Bana yeter diyor. Aa, kömür.
Kömürü de alalım sonra gidelim. Sesleri sevmem çünkü ben. Hele zombilerden nefret ederim. Biz de odun kömürü yapıyorduk. Neyse, odun kömürünü torçlara harcarız. Bunları da yakmaya harcarız büyük ihtimalle. Yakmak, yakıcı, alet. Biliyorsun değil mi Kaan?
Hı hı. Ben de ya, yakmak anladım.
Kaan yakmayı yatmak anlamış. Diş teli kafaya vurmadı umarım. <laughs>
Arkadaşlar e, kaç yarım saatte herhalde Brotherhood'dan sonra yani her şeyi yanlış anlaş-, anlıyorsunuz.
Evet, Brotherhood çok iyi seriydi. Çok iyiydi.
Daha bitmedi arkadaşlar, yanlış anlaşılmasın yani D falan deyince Emre.
Ve kız gerçekten güzeldi. <laughs> Onu da unutmayalım.
Arkadaşlar özellikle Assassin's Creed Brotherhood ikinci bölümü sizi gerçekten bekleriz. Benim e, küçük argo sözcüklerimden sonra e, güzel garip toparlamalarım efsanemiydi yani, onu söyleyebilirim.
Efsane miydi? Orayı tekrar izlemenizi tavsiye ederim. Efsanevi değil, efsane mi. Ah sırtım. Of çok acıdı. Ah acıyor.
Şu an sırtımı hissetmiyorum.
altmış dörtlük beyzbol sopası bu işe yarıyor arkadaşlar.
Uf, çok acıyor. <laughs> Sırtımı hissetmiyorum. Aha, çok kötü. Şunu şuraya koyalım. Demirleri yak burada. Ben çıkıyorum yukarı. Demirleri bura-, burada bıraktım, çıkıyorum da hadi hayırlısı bakalım. Daha zaten buraya geri döneceğim için.
Man.
İngilizce yapma. İngilizce yapma bana. Hemen şuradan bir tane daha e, torch yapalım. Dört tane. Zaten ilk, ilk gün, ilk bölüm bitmek üzere. Hemen şuraları dolduralım ki içeride canavar falan doğmasın. Çık çık yukarı çık. Allah Allah, burada niye canavar doğmamış?
Guy.
Normalde oynamıyor muyum?
Guy. Guy. Torun yok.
Ben niye normalde normalde oynuyorum aslında? Torcum aman şey, canavarın olması lazım burada. Benim garibime gitti biraz hani.
Şu anda kılıcın yok.
Boş ver kanka, kılıç önemli değil, baltam var. Hemen şöyle iki tarafını koyalım. Çekil lan.
Anam anam kaç kaç kaç.
Gel. Ezik şey ya. Ezikleri çok se- Anam canım bitmiş. Ben açlıktan ölüyorum. Madende de anlaşılmıyor açık acıkıp acıkmadığın. Gir içeri, gir, gir. Allah'ım. Bir şuraya. Bir şuraya. Bir şuraya. Bir de şuraya koyalım. Arkadaşlar herkese iyi günler, iyi akşamlar diliyorum. Bu bölümü burada bitiriyoruz. Ha, şu altınlı şeyi öldürmeden gitmem ama. Altınlı varmış. Belki içinden altın falan çıkar. Hoşuma gitti. Şöyle şuraya koyalım da. İçinden bir tane kılıç yapalım. Kılıçsız gitmem ona doğru. Çünkü tırstırdı beni biraz.
Demirden yok.
Demirim yok Kaan yanında. Gel gel. Gel kuçu kuçu. Gel. Öldü. Anam. Vurma lan bana. Vurmayın lan, gidin başkasına uğraşın. Başkasıyla uğraşın gidin. Aa patates. Çürük patates. Çürük patates. Aa patates. Anam.
Allah belanı ver. Come on man.
Öleceğim. Öleceğim. Etimi al.
Videoyu bence burada
Yoksa al, bitmene gerek yok video. Hemen etleri ye. Ye ye tıkın. Canın çoğalsın. Şu altı bir dolduralım. Arkadaşlar ben videoyu burada bitireceğim. Ya da şurada hemen şunları da yapıp bitireyim. Kaan bana saati gösterip duruyor. Oğlum çok uzun sürdü deyip duruyor bana. Daha exit çekeceğiz çünkü. İşimiz çok.
Arkadaşlar yani neredeyse yarım saat oldu şu an. O yüzden zamanımız da önemli bildiğiniz üzere.
Ama ben Minecraft Survival bir nokta yedi nokta onu hiç oynamamıştım. Hoşuma gitti oyun hani. Çok hoşuma gitti hem de. Ananı avradını. Anana. Gelme. Git. Git git. Ananı avradını. Ama.
Come on.
Ya yeter.
Az sonra ben bu adamları öldüreceğim. Ben canavar gelmiyor diyordum. Şom ağzımı bir açtım. Bir daha ka- gelme, canavar gitmedi ya başımdan.
Allah'tan seriyi ben çekmiyorum. Ben e, benim sülalem zaten rahattır arkadaşlar.
<laughs> Çok iyi. Arkadaşlar herkese iyi günler, iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere. İyi günler.